Sabaha kadar işkence etti.
Evine zorla girdi, kızgın yağ ile işkence yaptı. Genç kadını tanınmaz hale getirdi.
Kiminle birlikte olduğumu ya da kimle nişanlandım, kimle olduğumu öğrenmek için ya seni öldüreceğim dedi. Zaten sürekli sıktı bu. Boğazıma zeytinyağını kaynatırdı yüzüme.
Resul Erkmen, 37 yaşındaki kadının eski sevgilisiydi ve 1,5 yıldır onun peşindeydi.
1,5 senedir zaten defalarca şikayet etmiş müvekkilimiz onu. Uzaklaştırma verilmiş ama devam eden bir ısrar söz konusu.
Bir akşam Hatay'daki evinin önünde pusuya yattı. Misafirleri evden ayrılır ayrılmaz kapıyı çaldı, saldırdı.
Kuzenlerim bizi 4 saat sonra takip etmiş, yukarı çıktı. Ya kuzenlerim oldu peşinde bir şey unuttular diye. Ama bir baktım o direkt karşıma eve girdi.
Boğazına bıçak dayayarak ve uyuşturucu ilaç vererek cinsel şiddet uyguluyor. Daha sonrasında bir sandalyeye iple bağlayarak müvekkilimize kızgın yağı defalarca ısıtıp ısıtıp kafasından aşağıya boşaltıyor.
Saldırgan Erkmen, fenalaşan kadını öldü sanarak hastaneye götürdü. Şüpheli hareketleri polisin dikkatini çekti.
İşte ailesi işkence etmiş, benim sevgilim vesaire diyor. Polis arkadaşlar gözaltına alıyorlar. İfadesini alırken ve bu arada müvekkilimiz bir an kendisine geliyor ve kendisine yapanın o olduğunu söylüyor.
Kadının sözleri üzerine zanlı gözaltına alındı, tutuklandı. Kadının tedavisi sürüyor.
Pansumanı yapıldı. Daha sonrasında işte daha detaylı bir tedavi için tekrar hastaneye yatış gibi bir durum söz konusu olabilir.
İstanbul'da ev kiraları bir anda hızla artınca eski kiracıların ikamet ettiği evlerin sahipleri de peki biz ne yapacağız şimdi? Hemen yandaki evleri çok yüksek fiyata kiraya verdiler. Bizim kiracı 3 senedir içinde oturuyor. Dolayısıyla da o kadar fazla para kazanamıyorum ben bundan demeye başladılar ve çare arayışına girdiler. Çıkartsanız çıkartamıyorsunuz. Çünkü yasa kiracıdan yana artış belli bir oranın üzerine çıkamıyor. Enflasyon oranının üzerine. Ev sahipleri tamahkar tavırlarını sergileyecek başka alanlar bulmaya çalıştılar. Tam da buna bir örnek gelecek ekranlarınıza. Sancaktepe'de bir kiracı ev sahibinin adeta tehditlerinin şu anda hedefi olmuş durumda. Ev sahibi diyor ki ben bu evi satacağım. Kiracı diyor ki satabilirsin. Senin de en doğal hakkın. İçinde kiracısı varken ev satabilirsin. Ama ev sahibi diyor ki sen şu kadar daha artış yaparsan bana satmaktan vazgeçerim diyor. Şimdi bu diyalog bir süre sonra artık tehditlere ulaştı. Tehditler boyutuna ulaştı. Bakın neler yaşanıyor.
Evi boşalt, sana orayı dar ederim gibi kelimelerle yine tehdit ettim. Ben zaten artık hani telefonu kulağımdan uzaklaştırdım, duymak istemedim.
Kışın ortasında üstelik eşi hamile ve bu tehditleri savuran onun ev sahibi.
Murteza Bey ailesiyle birlikte 3 yıldır bu evde yaşıyor. Her ay kirasını zamanı gelmeden evvel ödüyor. Ancak 2 hafta öncesinde ev sahibi onu aradı ve evi boşaltmalarını istediğini söyledi.
Gerekçesi ise evi satmak istemesiydi.
Siz ev satın, ben burada oturup oturmayacağımı veya yeni mal sahibine ne kadar kira vereceğimi ben onunla kendim konuşurum. Bu benim sorumluluğumda diye ifade ettim.
Ki tabii ki bir ev sahibi evde kiracı varsa evi satabilir.